Akdeniz'de enerji varlığı ortaya çıktığı günden beri Akdeniz çevresindeki ülkeler konu üzerinde bir anlaşmaya varamadı. Akdeniz enerjisinin sondajlanması ve deniz yetki alanları konularında anlaşma sağlayamayan en önemli iki bölge ülkesi ise Türkiye ve Yunanistan. İki ülke arasında yaşanan krizin yükselmesi nedeniyle Alman Dışişleri Bakanı Heiko Maas, bölgenin yükselen tansiyonunu düşürmek için aracılık rolü üstlendi. Yaşanan gelişmelerin ardından bugün sabah saatlerinde Malazgirt Meydan Muharebesi yıl dönümü nedeniyle konuşma yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Akdeniz konusuna değindi. Erdoğan, tarihin hiçbir döneminde zalime boyun eğmedik ve milletimize boyunduruk vuramadılar. Bizans'ın mirası Fatih Sultan Mehmet Han'la birlikte Osmanlı'ya geçmiştir. Bizans'ın varisliğine bile layık olmayanların bugün yine arkalarına Avrupalıları alarak haksızlık, hukuksuzluk, korsanlık peşinde koşmaları tarihten ibret alamadıklarının işaretidir sözlerini dile getirdi. Konuşmasına devam eden Erdoğan şunları söyledi. Korkunun ecele faydası yok. Türkiye, Akdeniz'de de, Ege Denizi'nde de, Karadeniz'de de hakkı olanı alacaktır. Daha bir asır önce Anadolu'yu perişan halde terk etmek zorunda kalanların Ege'de sahte kabadayılık peşinde koşmaları, mezarlıkta ıslık çalma psikolojisinin tezahüründen başka bir şey değildir. Peki Akdeniz denklemi neden çözülemiyor? Yunanistan ne istiyor? Türkiye'nin Navtex ilan ederek Oruç Reis gemisini sismik araştırmalar için Akdeniz'e yollaması ikili ilişkilerde tansiyonun yükselmesine neden oldu. Buna karşılık olarak Atina'nın da Türkiye ile enerji bölgesinde kesişen noktalarda Navtex ilan etmesi üzerine araya Alman bakan girdi. Geçtiğimiz günlerde hem Türkiye'yi hem de Yunanistan'ı ziyaret eden Alman Bakan Maas'ın tek kıvılcım felakete yol açabilir, uçurumdan aşağı düşme riski var sözleri durumun önemini ortaya koydu. Maas'ın ziyaretinin ardından bugün Yunan gazeteleri konuyu manşetlerine taşıdı. Yunan kamuoyunda Türkiye'nin hamleleri geniş yankı uyandırdı. Öte yandan Atina'nın Birleşik Arap Emirlikleri ile gerçekleştirdiği tatbikat da Akdeniz'de suların biraz daha ısınmasına neden oldu. Pek çok yabancı basın organı Birleşik Arap Emirlikleri'nin Yunanistan'la yaptığı bu tatbikatla tarafını belli ettiği şeklinde yorumlandı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Heiko Maas'la yaptığı toplantıda Yunanistan'a şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Bu şımarıklıktan vazgeçin. Ön koşulsuz ve tam ABD desteğiyle bir yere varılamayacağını artık anlamanız lazım. Bazı ülkelerin dolduruşuna gelerek kendinizi riske atmayın. Yok haklarımızı savunacağız, tatbikat yapacağız diye açıklamalarda bulunursanız bu sefer elimizden bir kaza çıkmaz, gereği neyse tereddütsüz bir şekilde yaparız.
Çavuşoğlu basın toplantısında Türkiye'nin uzlaşmaya uzak bir ülke gibi gösterilmesini de eleştirdi. Yunanistan'la Türkiye arasında yaşanan anlaşmazlıkların başında deniz yetki alanları konusu var. Akdeniz'de uzun bir sahile sahip olan Türkiye, deniz yetki alanlarını koruma konusunda emin adımlarla ilerliyor. Buna karşın Atina, Türkiye'ye yakın bir konumda bulunan adalarını bahane ederek Türkiye'nin iddialarını çürütmeye çalışıyor. Adaları bahane eden Yunanistan, Türkiye'yi dar bir alana hapsetmenin peşinde. Türkiye ise Yunanistan'ın bu tezine karşılık olarak geçtiğimiz yıllarda resmi bir tez yayınladı. Türkiye'nin yayınladığı tezde, Türkiye'nin kıyısal projeksiyonunu ve kıta sahanlığını kesen, anakaralar arasındaki orta hattın ters tarafında kalan, kıyı uzunluğu Türk anakarasıyla kıyaslanamayacak ölçüde küçük olan adalar, kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge yaratmamalıdır maddeleri yer alıyor. Yunan tarafını kızdıran bir başka durumsa 27 Kasım 2019 Türkiye ve Libya arasında imzalanan deniz yetki alanlarının sınırlandırma anlaşması. Bu anlaşmayla beraber Türkiye, Yunanistan'ın Girit, Karpatos ve Rodos adalarının güneyinde kalan bölgeyi kıta sahanlığı kapsamında gördüğünü ilan etmişti. Libya ile varılan bu anlaşma uzun vadede Yunanistan'ın elini bağlayan bir unsur olarak görülerek Atina tarafından öfkeyle karşılanmıştı.